Herkese günaydın.
Günaydın.
Şimdi e, radikal bir kararla turistik bir aktiviteye katıldık. E, dört tane ada gezeceğiz. Rosario Island'a gideceğiz. Biz Rosario Island'a gitmek istiyorduk. E, Karayip Adalarından bir tanesi bu. E, sonra araştırdık ettik falan derken bu dört adayı gezmek daha makul mantıklı gelecek gibi geldi. Gelecek gibi geldi. E, internette gördüğümüz fiyatlarla alakası yok. Yani şöyle oldu. E, internette sadece adaya gidiş geliş kişi başı otuz dolar diyordu. Pardon, otuz dolar diyordu internetten alırsanız kişi başı gidiş. Toplamda yüz yirmi dolara mal olacaktı. Sonra biz bir araştırdık, geldik buradaki turcularla bir tane tatlış bir kız vardı. Onunla konuştuk. Toplamda ikimiz gidiş dönüş dört ada yemek dahil elli dolar ödedik. Yani bütçemize tabii ki e, sıkıntıya sokar mı? Etkiler tabii ki ama ölmeyiz de. <laughs>
Adam yoklama yapıyordu, gözüm orada o yüzden. Tek tek bottaki herkesin ismini söyledi. <laughs>
Şimdi yok, yoklamayı verdik. Tekneye bindik. Can yeleklerimizi de giydik.
Ee, bana büyük oldu. Bu benim üstümden çıkar.
Söyleyeyim de değiştirsinler. Üstüne göre kesip versin. <laughs>
Bunun small'ı yok mu?
X small lütfen. Öyle işte, şimdi adalara başlayacağız.
Bienvenido, bienvenido al, al Parque Naturales. Por eso que las Islas Rosario es uno de los mejores parques que hay para hacer careteo, buceo. La persona que se meta a hacer
Şimdi Rosario Adası'na geldik. Bir kırk beş dakika sürdü. Ee, ada güzel, tatlış ama şöyle bir sıkıntı var. Mert Bey.
Sıkıntı ne? Burada bir küçücük bir ada var. Orada eğer şnorkelle dalmak istiyorsanız ekstra para vereceksiniz. Sonra başka bir şey söylediler. Ee, kaplumbağalarla yüzme, onun için ekstra para dediler. İşte yunuslarla yüzme ekstra para istediler.
Sonra eğer onları yapmıyorsanız o adaya çıkamıyorsunuz. Sizi, bizi şimdi Rosario Adası'na aldılar. Rosario Adası'nda bir bekleme alanında bekliyoruz böyle kek gibi. Burada da bir yere girebilmek için yine para istiyorlar.
Burada akvaryum varmış. Akvaryuma girmek için şurada sıra var. İsteyenler giriyor. İstemeyenler de şöyle gösterelim. Ağaçların altında kek gibi bekliyor ve bir saat beklememiz gerekiyor. İnsanlar aktivitelerini bitirsinler de yola çıkalım diye.
Evet, birazcık işte keriz silkeleme oldu. <laughs> Biz de kerizlerden biri olduk.
Yani ama az para da vermedik. Gerçi kadın bir şeyler alırken, bilet alırken opsiyonel opsiyonel deyip durmuştu.
Evet.
Hani isteğe bağlı gibisinden de bu kadar da evet bu kadar opsiyonel beklemedik.
Her şey opsiyonel. <laughs> Tekneye binmek hariç her şey opsiyonel.
Neyse tekne de beklemiyoruz ya, adaya adım atabildik.
Su aldık iki tane. on bin peso ödedik. otuz yedi otuz sekiz lira.
E, normalde ucuz yani.
Ya turistik yerlerde Türkiye'de de öyle. Ama burada normalde bu bin peso. Şimdi beş bin peso ödemiş olduk. beş katı.
Evet. Bu su bu adaya nasıl geliyor biliyor musunuz mu?
<laughs> Öyle bakalım, anlamıyoruz da hiçbir şey. Çok zorlanıyoruz. Ee,
Evet, full İspanyolca konuştu. İnsanlar alkışlıyor, eğleniyor. Böyle ama bir şeyler yapıyorlar. Biz de boş boş alkışladık. <laughs> Değişik bir tecrübe. Neyse daha gideceğimiz üç adamız mı var? Toplam dört adaydı.
sanırım üç ada var. dört adalık şey yaptık. Ee, bilet aldık. üç adamız daha var ama hiçbir şey.
Bakalım orada neler olacak. <laughs> Neyse, cehaletin verdiği güzelliklerle anlamıyoruz.
Özgüvenle.
Belki kötü şeyler de anlatıyor. Bir ara Escobar dedi mesela.
Evet, Escobar'ın adası var galiba dedi.
Escobar dedi. Bir e, presidente, cumhurbaşkanının evi mi dedi, adası mı dedi.
Yani galiba Escobar ve çikolata aynı şeyde, cümlede geçti. Çikolata fabrikası mı dedi, bir şey dedi ama
<laughs> Evet, ya da çok kel alaka başka bir şey de olabilir. Biz, ben de çikolata duydum ama. Neyse bakalım, böyle bilgi dolu <laughs> videomuzdan görüşmek üzere diyelim.
Özel jetleriyle gelenler var. Şey, işte tekneleriyle. Jet değil. Su sporları yapıyorlar. Burada böyle gölgeli alanlar var. Şöyle bir sorun var. Mesela burada içecekler. Şöyle göstereceğim size şimdi. Aşırı pahalı. Yani tura yüz yirmi bin ödediğimizi düşünürsek bir tanesi yüz yirmi beş bine geliyor. Çok pahalı. İşte Coca-Cola var, Pina Colada var. Onlar kırk bin, elli beş bin peso ki bizim bir günlük konaklama <laughs> ücretimiz. Bence pahalı. Muchas gracias. Adam bozuldu birazcık. Adam bozuldu. Arkamdan bana söyleniyor. Yapacak bir şey yok yani, çok pahalı. Aşırı pahalı. Bu kadar pahalı olmak zorunda değil. Biralar, küçük biralar on beş bin peso. Normalde iki bin beş yüze satıyorlar. Biraz önceki adada yedi bin beş yüz pesoydu. Burada on beş bin pesoya satıyorlar. Öyle. Burada istiridyeci var. Taze dalından. Abimiz tutuyor, getiriyor, limonluyor, veriyor. Spor yapan da yok. Jet skiciler var.
Beats by Dallas, make it hurt.
Şimdi bir adada daha durduk.
Orada Yunus, yani Yunus'a binmek isteyen diyeceğim, saçma olacak. Yani Yunus görmek isteyenler için herhalde.
Yunuslarla beraber yüzeceklermiş.
Yunuslu aktiviteler. Evet.
Biz istemiyoruz.
Evet, istemiyoruz.
Bakın burası da şöyle bir ada. Güzel gözüküyor.
Ada çok güzel görünüyor, aynen.
Şimdi biz buradan başka bir yere gideceğiz. Isra terlikle boğuşuyor. Terliği çıkıyor. <laughs> İndik, yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğimiz yerde böyle.
Hayır.
Çok acıktık. Deniz acıktırıyor. Plajda böyle. Yemeğimiz geldi. Ben balık istedim. Yanında böyle pilav var, salata var, lime.
Benimki de vejetaryen bir tabak. Güzel görünüyor.
Şu platano, kızarmış muz büyük ihtimalle. Şu yumurtaya benziyor. Böyle bu tura dahil bunlar da. Bize afiyet olsun. Artık son duraktı burası. Bitti. Şimdi Cartagena'ya geri döneceğiz. Güzeldi. Denizi de güzeldi. Eğlendik, vakit geçirdik. Isra'yı biraz rüzgar çarptı, başı ağrıyor. Yani genel olarak güzeldi. Bu paraya değer mi? Bence düşünülebilir ikinci kez.
Bu arada yağmur yağıyor.
Evet, şu an yağmur atıştırıyor. Güneşle beraber yağmur var.
Dönüşte yağmura yakalandık. Yağmur bir yandan, dalgalar bir yandan ıslanıyoruz. Çok keyifli. <laughs>